Kalk kalk kalk, yirmi dört saatte SaaS ürün çıkarıyoruz. Selamlar arkadaşlar. Bugün bu videoda ee, ne yapıyoruz? yirmi dört saatte SaaS bir ürün çıkarıyoruz. Niye?
Canım sıkıldı.
Yani çok boş, yapacak hiçbir şeyimiz yoktu. Değil mi? İşimiz gücümüz yoktu. Bir şey yapalım dedik. Dedik ki bu gece uyumayalım. Hem yaşadığımız bir soruna bir çözüm üretelim. Hem de bu süreçte fikirden ürüne nasıl e, ilerlediğimizi videolaştıralım. E, akıllarında bir fikir olan ve bunu nasıl yapacaklarını bilmeyen, ilk adım atamay- atmayan, yani atamayan insanlar varsa e, onlara da bir motivasyon olsun istedik.
Çünkü bir gün aslında düşündüğümüzden çok daha uzun bir süre. Yani yirmi dört saatte neler neler yapılabilir.
Aynen öyle.
Bunun ufak bir örneği olacak aslında burada.
Aynen öyle. Bunun için bir fikrin var mı?
Yaşadığımız bir sorunla ilgili aslında ufak bir fikrim var ama çok net değil. O yüzden sana sorayım ben senin fikrini.
Hı hı. Yani benim de var birkaç fikrim. Ee, bunu hani videodan önce tabii ki düşündüm ne yapabiliriz diye ama e, netleştirelim diye videoyu sakladım. Ee, yaşadığımız, şu an için benim yaşadığım en büyük problem bizim müşterilerden aldığımız işlerin ekip içerisinde yönetimi. Yani bunu biz hani Upperboard'da yapıyoruz bir kısmı freelancerlar için ama kendi işimiz için e, bize özelleştirilmiş bir task yönetim platformu yapabilir miyiz acaba diye düşündüm daha önce.
Benim aklımda çok başka bir şey var.
Ya ben oyun yapacaktım. Hadi kapat gidelim.
<laughs>
Çok net bir şeyler yok aklımda ama hani kullanıcı deneyimi açısından da zaten halihazırda kullandığımız işte Trello var, e, Plane var. Bunlar işte belli bir satır, sütun, kart açma prensipli çalışan e, iş yönetim, görev yönetim platformları. Bizim derdimiz şu, biraz çizerek göstermeye çalışayım. Bir iş aldığımızda önce planlanması gerekiyor bunun. Burada planlamada açılan kart eğer tasarıma döndüyse tasarım diye bir sütun açıyoruz. Burada da Melih var. Bu buraya aktarılıyor ve burası sadece bu sütunu görebiliyor. Sonra buradan bu hazırsa statüsü done'a çekiyor ya da statüsü tasarıma çekiyor. Buraya tasarım diye bir şey, yazılım diye bir şey açıyoruz.
Orada da Melih var.
<laughs> Burada da var. Burada da Barış olsun. Front diyelim buna. E, frontta Barış var. Tasarım bittiyse iş fronta dönüyor. Tabii şu da var. Planlama doğrudan backend'de de iletilebilir. Yani aynı anda kartlar birden fazla yerde de olabilme ihtimali var. Onu da göz önünde bulunduralım. Burayı sadece Barış görüyor. E, açtığımız testte de işte yine kimler varsa diyorum. Yine Melih'in olduğunu düşünelim. Onun önüne düştü iş. Baktı, test etti vesaire, bir sorun yok. Müşteri görsün dedi. Müşteriye açılan yerde artık müşteri sadece burayı görür. Ve burayı içerisinde tamamlanan ne varsa kartın detayını görüntüleyebilir. Eğer bir hata veya revize isteği varsa buraya yazar. Yazdığı revize kartın içine bir yorum gibi düşer buraya.
Buraya Melih yine atıyorum proje yöneticisi olduğu için e, etkileşime girer. Sürükler. Neredeyse Barış'a yönlendirir. Barış düzenler, Bahse gider, düzenler Melih'e gelir, tekrar müşteriye gider. Bu arada şu an düşünüyoruz diye çok açıklamıyorum <laughs> video içerisinde ama e, ilerleyen zamanlarda açıklayacağız. Şu an kafamızda biraz otursun diye düşünüyoruz.
Belki proje dokümantasyonu oluşturmak amacıyla e, her adımda oluşturduğumuz şeyleri bir A I'ya atıp işte projenin dokümantasyonu oluştur, biz bu aşamalardan geçtik gibi son aşamada müşteri atabileceğimiz ya da bizim daha sonra projeye döndüğümüzde neler yaptık gibi bakabileceğimiz, yani süreci de dışarıdan gözlemleyebileceğimiz bir dokümantasyon oluşmuş olur aslında.
Hı hı. Güzel olur. Hı hı. Hı hı. Çok güzel olur. Ha, burada dediğin şurada çok güzel olabilir ekstra. Ee, Barış'tan sürekli Melih'e dönen bir şey varsa demek ki Melih Barış'a aktarırken bir sorun yaşıyor olabilir. Bunu analizleyebiliriz.
Evet. Burada in progress'te ne kadar durduğu, işte bu şeyin, özelliğin ne kadar sürede yapıldığını da aslında görebiliriz. Bu sayede kim ne kadar çalışıyor onu da görmüş oluruz.
Çok güzel olur. O da güzel olur. yirmi dört saate çıkar mı?
Nasip de var.
Tamam, nasıl başlayacağız?
Ee, ben şeyleri bir düşüneyim. Şemalarda neler yapılabilir backend için ufak bir planlama yapayım.
Hı hı.
Sen de o sırada tasarım başla istersen.
Tamam. Süreci şimdi videoya dönüyorum mesela artık. Ee, buraya kadar izlediğiniz kısım aslında fikrin ortaya çıkışı, ortaya çıkan fikri de bir e, planlama içerisine koymamızdı. Şimdi artık başladığımız sürece geçeceğiz. on ikiden on ikiye yapabiliriz. Ki daha erken biter bence bizim için.
Yani.
Pazarda eve gidelim artık.
<laughs>
<laughs> Hadi başlayalım. Evet, şimdi e, fikrimizi biraz daha tasarımda nasıl gösterebiliriz diye oturduk ve bir U I çalışması yaptık. E, bu tabii çok basit bir taslak. Birazdan yazılımda da kullanacağımız komponent kütüphanesinin üzerinden devam ediyor olacağız. E, işte bir proje adımız olacak, bunun ayarları olacak. Altta kişileri ekleyebileceğimiz test, frontend, backend gibi statüsler olacak aslında, etiketler olacak. E, burada projemiz içerisinde kişiler olacak, yeni kişi ekleyebileceğiz ve alt taraftan da işte backlog, to do, doing, done gibi statüsler içerisinde e, kartlar oluşturacağız. Bu kartlara etiket vereceğiz. Yani frontend seçildiğinde sadece frontend'deki kişinin göreceği görevler olacak. Bu da proje yöneticisinin genel olarak e, tüm süreci yöneteceği bir e, task yapısı olacak. Yani çok farklı bir şey değil aslında mevcut task yönetim platformlarından ama e, bize özel olmuş olacak. Biraz daha işte kendi kullanımımızdan yola çıkarak e, user experience'ı kendimize göre planladığımız bir e, web platform yapıyor olacağız. Yiğit de bir yandan e, buna göre backend'i yazıyordu zaten. Front'a geçtiğinde de buradan alıp kodlamaya başlayacak.
Evet, tasarımın neredeyse yüzde doksanı bitti diyebiliriz. Yani nasıl görüneceği sadece e, komponentlere göre kullanacağız. Bu tarafı Yiğit yapıyor olacak front yaparken. E, bu tarafı anlatmıştım zaten. Yeni bir görev açtığımızda bir modal açacağız. Bu modal içerisinde etiket belirleyeceğiz. Hata girebileceğiz, yorum yapabileceğiz. E, bu projelerin listelendiği sayfa olacak. Bunun altında işte atıyorum front'taki görevli kişi sadece frontend seçili bir şekilde filtrelenmiş olarak görecek görevleri. Bir de müşteri ekranı olacak. Müşteri de tamamlananlara yorum yapabilecek veya onaylayabilecek. İsterse buradan hata girecek, yorum yapacak, kaydet diyecek. Eğer onaylandıysa da onaylaya tıklayacak ve e, bu bize bildirim olarak düşecek. Böyle bir yapı şimdi. Birazdan da Yiğit front'a geçince o tarafı da gösteriyor olacağız. Evet Yiğit, sendeyiz.
Evet, ilk önce fikri beraber düşündük. Daha sonra sen bir tasarıma giderken ben de backend'i kodlamaya başladım.
Hı hı.
E, backend'i kodlamaya başlamadan önce de aslında Claude'dan yardım aldım. Claude'da kullandığımız yapay zekalardan birisi.
Hı hı.
ChatGPT gibi ama e, yazılım konusunda daha iyi çalışıyor, daha optimize edilmiş. Ve Claude'dan şunu istedim aslında. Bizim böyle bir projemiz var. Bunun için kullanacağımız database şemaları nasıl olabilir?
Hı hı.
Ve bunun üzerine bize birkaç tane şema önerisinde bulundu. Tabii ki bu şemaları birebir aynı şekilde kullanmadık. Çünkü yanlış verebiliyor ya da istediğimizin dışında bir şey verebiliyor. Bu şemaları biraz daha düzenleyerek backend'in o kısımlarını bitirdik aslında. İşte projeler kısmı, task kısmı, user kısmı gibi. Bir de bizim önceden kendi WcanX'te projelerimiz için kullandığımız bir starter kitimiz vardı. Bu starter kit sayesinde de çok daha önde başlamış olduk aslında. Ama bunu izleyenler şunu düşünmesin, bizim starter kitimiz yok ne yapacağız gibi değil. İnternette elbette bir sürü bir şey var. Yani o şekilde. Daha sonra da frontend'e girdik. Ee, frontend'de de kullanacağımız U I komponentinin kodlarını yükledik ve şöyle basit bir arayüz yaptık şimdilik. Şu Kanban yapısını da aslında yapay zeka yaptı. Hatta şurada da kodları var, gösterebiliriz. Şöyle şey yazdık mesela. Next U I kullanarak Next.js için bir sürükle bırak yapabileceğim Kanban yap dedim. Ve bize çıkardığı sonuç aslında bu oldu. Tabii istediğimiz tasarımdaki gibi değil. Ama bunu da biz kendimiz düzelteceğiz. Ama yine de bize çok fazla zaman kazandırdı.
Aynen. Yani giren kişi en azından şeyi de görecek abi burada. İşte e, WhatsApp'tan yazıyor sürekli Drive'a atlıyoruz ya. Drive'a yazın, Drive'a yazın diye. Aslında girdiği yerde ne yaptığımızı görecek. Ekstra altına hata varsa hatayı yazacak. O bize mail olarak düşecek.
Abi bu mükemmel olur.
Bayağı işimizi halleder.
Evet, nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Şimdi Emre abiyle bir toplantı yaptık. Toplantı sonucunda bazı revize istekleri oldu.
yirmi dört saate sığmayacak istekler oldu ama yine de sığdıracağız.
Yine de sığdıracağız, halledeceğiz bir şekilde. Çalışmaya devam ediyoruz.
Bu arada bunu yapmamızın da şöyle bir faydası oldu. Gerçekten işi kullanacak kişiden feedback almak lazım.
Evet.
Yani biz evet az buçuk kullanıyoruz zaten sistemi. Hepimize lazım ama e, en yoğun Emre abi kullanıyordur. Dolayısıyla ondan da feedback almış olmak gerçekten yaptığımız işin de hedef ürün pazar uyumunu da test etmiş olmamıza fayda sağlıyor.
Aynen öyle. Çünkü bazen biz düşünüyoruz ama müşterinin gerçekten buna ihtiyacı olmuyor.
Aynen öyle.
İhtiyaç olduğunda bir kez daha görmüş olduk.
Sonra ona gerek yoktu çıkarın diyorlar ve biz bir haftalık uğraşı çöp ediyoruz.
Evet, çok güzel. <laughs> Evet abi, neredeyiz şu an? Neler yaptık?
Ben de boş durmayayım dedim. Bir branding yapalım dedim. Bir ikon logo belirledik. Renkleri belirledik. Temayı da yine bu renkler üzerinden gidiyor oluruz. Logo işini sana atacağım. Son bir tek o eksikti çünkü her şeyimiz tamam. yüzde ellisinde falan mıyız?
Sayılırız evet. Ama bir şey vardır. Markanın logosu çıktıysa iş bitmiştir.
Bitti. Bitti abi. Logo hazırsa. Ya gerisi buton buton. Tıklıyorsun açıyor yani.
Şurada <laughs> işte datalar bir şeyler var.
Dosyayı siliyorum bir dakika.
Ekran var. Yani çok da önemli değil. Şurada logomuz varken.
Gayet yeter. on saat oldu.
on saatten biraz fazla oldu sanki. O civarlarda bir şey oldu.
Ben bir arada iki saat uyudum galiba.
Biraz da uyuyalım canım, hep çalışabilir.
<laughs> Aa, dört saatte uyuyorsun. Güzel, hadi devam. Güzel bir yenilgi.
Sağlık olsun tabii, yorulduk. Yazılım zor meslek.
Değil mi? Bir yirmi saattir kod yazıyoruz.
Bir de gelmiş burada bana artistlik yapıyor.
Bir de burada yeniliyoruz.
<laughs>
Aha, zaten hayatta hep yenildik. Evet, şimdi bir de landing page yapalım dedik. Yani dışarıdan bakıldığında uygulamanın ne olduğu, nasıl kullanılacağını vesairesini anlatan bir tanıtım sayfası. Ee, bunun için de yine e, özel yazılım yapabiliriz, bir domain bağlayabiliriz ama videoda da aktarabilmek ve herkesin yapabilmesi adına e, Framer kullanacağız. Framer da yine bir arayüz tasarım platformu. Ee, içerisinde birden fazla tema var. Dilediğiniz temayı alıp kişiselleştirebiliyorsunuz. Artı beğendiğiniz bir temayı tamamladıktan sonra da buradan e, publish diyerek ister kendi domaininize, e, isterseniz de custom bir domain yaratıp buradan e, nokta framer nokta website olarak yayınlayabiliyorsunuz. Mesela şurada bize örnek bir domain yayınlamış. Bu şekilde görüneceğini söylüyor. Mükemmel. Yani biz sadece burada hazır olan bu temayı değiştirip e, platformumuzun landing page olarak kullanacağız. Yiğidom ne yapıyorsun?
Ne yapalım? Çalışıyoruz. Etiket düzenleme kısmı yaptık şimdi.
Hatalar hatalar.
Burada da hatalarımız var tamam. Onlar yazılımın olmazsa olmazı.
E, master'ı. Saat kaç peki?
Saatimiz üç on yedi.
üç on yedi. Güzel. Yani sekiz saat falan kaldı.
Umarım.
yedi sekiz saat falan kaldı.
Umarım.
Yetiştiği kadar gerçek bir şey gösterelim istiyoruz. O yüzden sıkıntı yok. Yetişmezse de neden yetişmediğini konuşuruz.
Ya zaten yazılım öyle bir gecede çıkar mı sorusu değil tabii ki ama bir günde neler yapılabilir?
Değil. İmkanı yok.
En azından onu göstermiş olacağız bu noktada. Ya o yüzden.
Aynen öyle. Adımı attık yani en azından. yirmi dört olmaz, kırk sekiz olur.
Aynen. Ama ilk adım attık.
Ama başladıktan sonra muhakkak olur. Zaten ürün ne zaman biter?
Ürün bu hafta kesinlikle.
Batarsan biter.
Ha.
Batmadığın sürece ürün bitmez. Günaydın.
Yani, ha video mu çekiyor? Nasıl kod yazıyorum bunu?
Çok yazma lan o kadar. Bayağı kod yaz- bu kadar yazma yani. Bu abartı bir kod.
Nerede sana oluyor?
Bu kadar yazma.
Şöyle zor bir şey yok.
Hasta olursun, öyle olursun. Yani şu ekranı on saattir falan görüyorsun gibi. Ne farkı var?
Ama
Bize anlat, aydınlat bize.
ee, ne farkı var? Yapı kuruyorum, yapı kuruyorsun aslında. Yani bunu biz sadece video dışında da kullanacağımız için bir yapı kurduk. Çünkü biz kendi yazılım işlerimizde de bunu kullanacağız. Ve bu yapıyı kurmak biraz uzun sürüyor. Çünkü bunda düşünmen gereken pek çok aşama da var aslında. Bir günde kesinlikle bitecek bir şey değildi. Denedik.
Hmm, yani sen şey diyorsun.
Bilmiyoruz, verdik.
Diğer videolar öyle yalandan yapıyor. Biz gerçekten yaptığımız için tabii ki bir günde bitmez arkadaşlar. Saçmalamayın falan mı diyorsun?
Öyle de demiyoruz da.
Ama güzel bir şey oldu gerçekten.
Ya evet, yine çalışan kısımları var mesela.
Tatlı oldu ve bakma daha bir saat kırk iki dakikamız falan var.
Şuraya. O bu saatte biz neler neler yaparız. Sıfır sıfır yapıyorsun.
Tabii canım, bizim iki saat kırk iki dakikada yatırım bile alırız buna.
Mesela kişi ekleyebiliyorsun mesela şu an projeye. Sonra durum ekleyebiliyorsun.
Çok iyi. Çok iyi.
Şuna basılı tutunca hop, burayı düzenleyebiliyorsun.
Çok iyi.
Silebiliyorsun. Okey dedim. Gitti mesela.
Eline koduna sağlık kardeşim. Son elli bir dakika. Bu elli bir dakikada senin ekran hala kıpkırmızı.
Benim ekran nerede var kırmızı?
Hep kırmızı. Ben siteyi tamamladım. Bana şimdi bir tane görsel atacaksın. O görseli koyacağız. Açılıyor açılıyor. Gayet güzel.
Evet.
Bitti.
Bitti sayılır aslında.
Yani sitede canlı. Onun da linkini vesairesini koyarız zaten. Yiğit. Süre bitti.
İyi, güzel.
<laughs> Bitti mi peki?
<laughs> Ee, bitti diyebilir miyiz? Biraz
Bitmiş canım, daha müşteri ekranı bile bitmiş.
şöyle güzel bir ekranımız oldu. Burada projemizin adı yazıyor. Görev onayladığımız zaman onaylandıya düşüyor.
Sonra evet.
Şimdi burası müşterinin göreceği ekran. Yani bizim tamamladıklarımızın <laughs> hatayı kapatıyormuş bu. Bizim tamamladıklarımızın müşterinin ekranında görünmesi. Yorum yapa tıklayıp yorum yapıyor. Onaylaya tıklayınca onaylıyor. Onaylanınca da biz diyoruz ki eyvallah.
Aynen öyle.
Tamam. Peki biz projeyi nereden yönetiyoruz?
Şöyle bir ana sayfamız var.
Çok güzel.
Buradan yeni proje ekleyebiliyoruz. Hemen bir tane ekleyelim.
Çok güzel ya.
iki, üç, A D. Hop geldi.
Tamam.
Hop tıkladım.
Tıkladık.
Burada gidebiliriz.
Tabii resim mesim mock data bunlar.
Evet. Sonra buraya geldim.
Tamam.
Buradan buraları düzenleyebiliyorum. Şuraya basılı tutup bu kategoriyi düzenleyebiliyorum.
Çok iyi.
Buraya kişi ekleyebiliyorum. Projeyi silebiliyorum. Şimdi silmeyelim. Şunun rengini mesela yeşil yaptım. Güncelledim. Hop yeşil oldu.
Çok güzel ya.
Geldim buraya. Buradan Melih artık burada olmasın diyorum. Çıkardım. Hop Barış'ı ekledim. Kaydettim. Artık öyle. Ya da isimden mi sıkıldım? Hop geldim. Yeni isim dedim. Kaydettim. Hop kaydoldu. İşte o kadar.
Olay bu. Hatta checklist'te şey bile var. Progress bile var. Progress olması çok hoşuma gitti.
Şu değil mi?
Çok güzel ya.
Animasyonu geliyor, çok hoş.
Olay bu. Yorum da var. Chat de var. Harika. İşte bu. Eline koluna sağlık. Evet, yirmi dört saatte tam bitmedi ama e, bitirmek için aslında front'u bitirip size bitirdik diyebilirdik.
Evet ama onun yerine zaten kullanacağımız bir projeyi güzel bir şekilde sağlam temellerle yapmak daha güzel olur.
Ama backend'i de yapıyoruz. Aynen öyle. <laughs> O kadar uykulu duruyorsun ki.
Biraz uykularım.
Bir beş saat falan uyuduğun için. Ama çok güzel oldu ya. Allah eline koluna sağlık. Çok tatlı oldu.
Tasarım mesela.
Tasarımda bir şey yapmadık canım. Ben de o sırada <laughs> sana bir şey yapayım dedim. Teşekkür mahiyetinde. Yiğit Koltuğa teşekkürlerimi sunuyoruz. Ben de siteyi yaptım. Ee, burada tabii değişecek şeyler var hala. Ee, ekran görselleri falan filan bizim siteden alacağız. Bu temaydı. Tatlı. Buradan videoya gidebileceğiz. Buradan WFlow'a gidebileceğiz. Bunu da canlıya aldığımızda YouTube'a videonun altına ekleriz.
Yani demo olarak giriş yapıp deneyebilirler, görebilirler.
Çak. Tak. Eline koluna sağlık.